Transfer haberi, Beşiktaş'a yirmilik stoper. Brezilya basını duyurdu. Son dakika Beşiktaş transfer haberleri, transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, stoper hattını güçlendirmek için kolları sıvadı. Bu bölge için ilk olarak Atletico Madrid forması giyen Gabriel Paulista'yı renklerine bağlayan siyah beyazlılar, Zenit forması giyen Brezilyalı stoperin transferi için düğmeye bastı. İşte detaylar. B J K Spor haberi. Hayal kırıklığıyla tamamlandığı sezonun ardından gelecek yıl ezeli rakipleriyle şampiyonluk mücadelesi vermek isteyen Beşiktaş'ta hareketli günler yaşanıyor. Yaz transfer döneminin en dikkat çeken takımlarından biri olan siyah beyazlılar, şu ana kadar dört transferi resmiyete kavuşturdu. Kara Kartal, Rafa Silva, Ciro Immobile, Gabriel Paulista ve Can Keleş'i renklerine bağladı. Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un raporu doğrultusunda harekete geçen yönetim, Paulista'nın ardından bir stoper takviyesi daha yapmak istiyor. Dünyanın dört bir yanından stoper arayışlarını sürdüren Beşiktaş'tan sürpriz bir hamle geldi. Beşiktaş bonservisi Zenit'te bulunan ve Internacional'de kiralık olarak forma giyen defans oyuncusu Robert Renan'ı gündemine aldı. Brezilya'dan Ul'un haberine göre, Fransa'dan Rennes, Internacional'da kiralık olarak oynayan Zenit'in defans oyuncusu Robert Renan'ı transfer etmek için görüşmelere başladı. Fransız ekibi Brezilyalı oyuncuyu istiyor. Bir satın alma teklifi hazırlıyor. Rus kulübü ise oyuncuyla pazarlık yapmak için yaklaşık on beş milyon euro talep ediyor. Brezilyalı stoper ile Beşiktaş'ın yanı sıra Porto'da ilgileniyor.